Merhaba kıymetli izleyiciler. Dilimizin Zenginlikleri Projesi dahilinde unutulmaya yüz tutmuş kıymetli kelimelerimizi sizlere hatırlatmak amacıyla Ordu'nun Sözlüğü anlamına gelen Ordu KAMUS adlı içeriğimizi hazırladık. Bu içerikle her hafta şehrimizin farklı okullarında dilimizin nadide incilerini sizlere sunacak ve çeşitli etkinliklerle dilimizin köklü mirasına hep birlikte sahip çıkacağız. Bu bölümümüzde Altınordu ilçemize konuk oluyoruz.
Anadolu insanı başına gelen olumsuz bir durumda teselli bağlamında ne yapalım mukadderat der, sabreder. Nedir mukadderat arkadaşlar?
Mukadderat, gücü yetmek, planlamak, ölçüyle yapmak, bir şeyin şeklini ve niteliğini belirlemek, kıymetini bilmek, rızkını daraltmak anlamlarına gelen kader kelimesinin türevlerindendir.
Dilimizde genellikle karşılaşılması kaçınılmaz olan şeyler, insan hayatının dönüm noktaları veya geleceğe dair olanı ifade etmek amacıyla kullanılır.
Gündelik hayatımızda sıklıkla kullandığımız takdir, miktar, kadir, iktidar ve muktedir kelimeleri aynı köktendir ve yakın anlam çağrıştırırlar.
Hayat bir plan etrafında döner. Hiçbir şey başıboş, rastgele veya tesadüfen olmaz.
Bu planın parçası olan bizler de bize verilen aklı kullanarak biraz mutlu edecek sonuçları elde etmenin çabası içerisinde olmalıyız.
Her ne kadar insanın mukadderatı bazen beklenmedik sürprizlere yol açsa da mukadderatımızı kontrol edemesek de nasıl tepki verdiğimiz konusunda seçim hakkımız vardır. Bunu göz ardı etmeyelim.